Çal oynasının eski dildeki ifadesi. Efendim bakın bu has bahçeler. Bunun menşei Sasani eski İran. Oradan geliyor. Selçuklu'da var. Nizam-ı Mülk eserine koymuş. Bunlar nasıl düzenlenecek diye. Ama Osmanlı'da artık evci balasına ulaşmış. Sırf bu has bahçelerin hizmetinde kullanılan özel yetiştirilmiş insan sayısı 500'ün üstündedir. Köşk sayısı 200'e yakındır. Bu has bahçelerin ana gıdası şaraptır. Bu has bahçelerin en büyük hamisi ve destekçisi, divanında da şiirleriyle göklere çıkaranı Fatih Sultan Mehmet. Tarihin gerçeği. Burada göreceksiniz hepsini. Bu has bahçelerin ana zevk unsurları işret sofraları, işret meclisleri burada geniş geniş işlenmiştir. Bütün tarihi belgeleri. İkinci zevk unsuru, yani şaraba ilaveten esrar, uyuşturucudur. Üçüncü, belki ikinci, öbürü üçüncü, oğlancılık. Oğlancılık.
Yani onu tabii ki kitapta var onlar.
Da efendim, burada
Ben şöyle yani İslami referansla mı yapılıyor bu diye ben merak ettim.
şimdi bunların efendim has bahçeleri tarihçinin önümüze koyduğu belgelerle o verileri alıyoruz. İslam ilahiyatı açısından değerlendiriyoruz. Niçin değerlendiriyoruz? Çünkü has bahçeleri yaşayan ve yaşatanlar bütün hayatlarını ilahi kelimetillah'la, Allah'ın şanını yüceltmek için geçirdiklerini söyleyen, bütün fetihlerinin böyle bir cihat olduğunu iddia eden bir saltanatın mensupları. Sonra bir yere geliyoruz. Onu da yaptık, o mukayeseyi de. Onu görmemek mümkün değil artık. Has bahçeleri tetkik edip. Mustafa Kemal'in 7-8 resmi garsonun hizmet ettiği, orta büyüklükte bir salonda kurulan ana yemeği kuru fasulye, beyaz peynir, bulgur pilavı, mevsiminde de kavun olan birkaç kadeh de rakının içildiği sofralarına geliyor.
Has bahçelerdeki melanet, şirk, israf unsurlarının tümünden sanki Atatürk'ün sofraları mesulmüş gibi tersine çevirdik tarihi. Tarihimizle yüzleşelim. Mertsen, kahpe değilsen gel yüzleşelim. Bunları mukayese edelim. İşte burada kaynağı da var.
Evet hocam. Çok heyecan.
Eğer mertsen, yüreğin tutuyorsa, kahpe değilsen gel yüzleşelim. Buradan başlayarak ta geriye kadar gidelim.
Orhan Gazi'ye kadar gidelim.
En az oraya kadar.
Vaktimiz doldu hocam.
Evet.
Hararetli. Sonunda çok ama çok önemli, altını çizmek lazım. Tarihimizle, geçmişimizle yüzleşmek.
Efendim, eğer insanca yaşayacaksak
Önümüzdeki hafta buna devam edeceğiz hocam. Evet.
bırakın zihnimizi, vicdanımızı, idrakimizi kurcalayan, tahrik eden hakikatleri, hiç değilse ayağımıza dolaşan hakikatleri söyleyelim.
Haftaya buna devam edeceğiz. Buradan kalıp devam edeceğiz hocam. Çok teşekkür ediyoruz. Sevgili seyirciler, kitaptan aydınlığa sadece Kur'an-ı Kerim'den